Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Bugün de kamyon serimizde bir çimento kamyonumuz var arkadaşlar. Arkaya çimento yükledik. Ee, birazcık kardık, birazcık durdurduk. Güzel bir karışım oldu. Bundan sonra da yavaş yavaş sallayacağız artık. Sürekli bir devir daim olsun diye. Ural marka bir Rus kamyonuyla arkadaşlar, gerçekten dev bir kamyonla Fransa'dayız ve inşaata doğru ilerleyeceğiz. Bu mod da ücretsiz bir mod arkadaşlar. Ee, bu modu da öyle rastgele gördüm arkadaşlar. Belki ilginizi çeker diye söyleyeyim dedim, sizlere göstermek istedim. Bu kamyonu arkadaşlar çimento olarak, e, meyve taşımacılığı olarak, eşya taşımacılığı, tanker, her türlü kullanabiliyorsunuz. Birçok seçeneği var. İsterseniz siz de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir kamyonumuzu çalıştıralım. Evet, içten navigasyonlu olduğu için ekstra navigasyon açmayacağım. Şöyle camları açacağım arkadaşlar. Kamyonun sesini alalım. Bu arada çok çimento yüklü arkadaşlar. Gerçekten zor kalkıyor. Şöyle yola bir bakalım. Kalkabilirsek inşallah. Ağır ağır ilerleyeceğiz artık. Şöyle X'e de basalım biraz. Bize yardımcı olsun. Diferansiyel kilidi. Bakın arkadaşlar, onu da şöyle açabiliyoruz. E, göğüsten görebiliyorsunuz. Onu da açmış olalım. Şöyle X'e bastığımızda da oradan geri kapanacak. Bakın kapattım şu anda. E, bu araç on iki vites, sekiz vites ve altı vites olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Debriyajda en sonda kalıyor. Onu da söylemiş olalım. İlginç bir kornası var. Böyle ilginç bir korna gerçekten.
İç tasarımı Jeep gibi ama kamyon. Rus yapımı. Biliyorsunuz biz Rus araçlarından Kamaz sürüyoruz sürekli. Ee, ama onunla hiç alakası yok. Biraz Amerikan tırlarına benziyor. Yeni tip. Yeni Mack'lara benziyor. Böyle eski Mack'lar değil de yeni Mack'lara benziyor arkadaşlar. İlginç bir tır gerçekten. Ama bütün ekranda gördüğünüz her şey çalışıyor arkadaşlar. Yani öyle güzel de bir ayrıcalığı var. Biraz kalkışlarda çok tembel bir araç arkadaşlar. Stop etmesin diye biraz yavaş yavaş kalktım. Ve etmedik. Demek ki taktik buymuş. Gazı biraz fazla verin arkadaşlar. Böyle eski Toros gibi bir şey yani. Ve sonuna kadar gazı kökleyin. Bağırttırınca vites atın. Tabii bu kamyonu belki de <laughs> hayatınız boyunca hiçbir zaman oynamayacaksınız ama ben gene de hafiften taktik vereyim arkadaşlar. Evet, çimento karıyoruz ve taşıyoruz. Şöyle on beş dakikada bir döndüreceğiz ve on dakika durduracağız. Sistem oymuş. Sinyalimizi verelim. Ama her şey çalışıyor arkadaşlar. Bakın ee, silecekler falan aktif. Şöyle dörtlüler. Pardon, selektör. Yani bir sıkıntı yok modda. Sadece biraz kalkışta bir ağır. Bayağı bir ağır. Onun dışında işte farlar. Ee, şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın mesela şu tuşa bastığım zaman ana ekranı değiştirebiliyoruz. İşte kilometreyi falan görebiliyoruz ve I tuşuyla da bu ekranı da değiştirebiliyoruz. Yani bu bölümü çok güzel yapmışlar ama bir dakika navigasyona bakmam lazım. Evet, artık şimdi değiştirebiliriz. Ee, bu mesela diğer araçlarda ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hani bunu göğüste görebiliyorduk ama navigasyonun böyle değiştiğini bazı araçlarda gördüm. O da şey olarak, kamera olarak değiştirebiliyorduk. Geri görüş kamerası. Bu hoşuma gitti. Bu güzel bir özellik. Yani böyle farklı modları deniyoruz arkadaşlar. Güzel gerçekten. Çok vites istemeyen bir kamyon. O da çok ilginç. Ve ilginç kornası var.
Bu arada ben burada bariyer yok sandım. Onun için birden dalmıştım. Fehmi dayı açsana. Neyi bekliyorsun? Hadi lan. Ee, nasıl geçeceğiz buradan? Adam kapıyı açmıyor. Şu diğer taraftan geçeceğiz galiba. Bir dakika, arkaya bakmam lazım. İnşallah kimse gelmez. Şöyle dörtleri kapatalım. Evet, buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar zaten orası kapalıymış yani biz işarete hiç bakmadık. Direkt daldık. Biraz bir hızımızı alalım, ondan sonra vites atalım. Biraz kamyonun sistemini çözdüm arkadaşlar artık. Evet, burada da bir sıkıntı var. Kaza olmuş, ardından araç yanmış. Arkadaşlar Lyon Cenevre e, yol üzerinden gideceğiz. Çünkü gideceğimiz inşaat alanı orada. Bu arada yetişmemiz lazım. Şu an saat kaç? Gerçi daha zaman var arkadaşlar. Daha saat altı otuz dörtmüş. Ee, bizim on bire kadar orada olmamız lazım. Muhtemelen on olmadan orada oluruz. Burada Paris yol ayrımı. Yani dediğim gibi vites sistemi çok ilginç. Bu arada her yerde kaza var.
Bayağı gidiyor arkadaşlar. Şu an yüz on kilometre hızla gidiyoruz. Arkada çimento var. Biraz çimentoyu da karıştıralım arkadaşlar bu arada. Yoksa kurur falan. <laughs> Bu sefer yapışır kamyona. Sistemini tam bilmiyoruz nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar sanki bölgede mod bozuk gibi. Haritadan kaynaklandığını çok düşünmüyorum. Hani sürekli oynadığımız harita. Belki bu kamyonu seçtik diye olabilir ya da eski modlardan varsa yeni sürümde onlardan da olabilir. Çünkü az önce biraz uyandım ben. Şeyi gördüm. Ee, bu arada gene kaza var. Ne çok kaza var ya. Ee, çekici kamyonu da pembeydi. İnşallah çimentoyu rahatça götürürüz. Video çöp olmaz. Bu arada korna çok ilginç değil mi arkadaşlar? Hiç böyle bir korna duydunuz mu? Sanki oyun havası bitişi gibi tıt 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 diyor. Gene kaza var. Çok uğursuz bir yolmuş arkadaşlar bu arada. Bu kamyonun vites sistemi arkadaşlar bildiğiniz bir vites sistemi gibi değil. Ee, birle gidiyorsunuz. Yani birle ömür boyu gidebilirsiniz. ikiyi hiç istemiyor. ikiye taktığınızda da sanki altı vitesli bir araçtaki beş veya altı gibi düşünün. üç zevkine, dört, beşte altı takarsan tak gibi bir şey yapmışlar yani. Bence hiç kullanılmıyor. Bakın şu anda üçle gidiyoruz. Normal bir araba şu an beş ile altı ile gitmesi lazım. yüz yirmi kilometre hızla gidiyoruz. Çok ilginç yani gerçekten. Gerçekte bu kamyon böyle mi? Onu bilmiyorum gerçekten ama gene geldik gişelere. Aha, Allah rahmet eylesin arkadaşlar. E çünkü çok sıkıntı oluyor. Şura açık mı ya? Açık sandım, dalacaktım. Yani şimdi bu açılmaz şimdi. Yo, açıldı. Aa, şanslıyız. Yine geri geri gideceğiz diye korktum bir an. Ama şu olay hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın şu gerçekten güzel bir durum. Şuradan hızımızı da görelim biraz. Aynalar şey gibi arkadaşlar, sanki böyle bir kamyon veya tır aynası gibi değil de yani sanki Ford Transit sürüyoruz gibi yani böyle ilginç. Kango gibi bir şey yani, böyle ilginç bir şey. Neyse biz şöyle yapalım. O iyi ki açmışım arkadaşlar.
Ticari devam et. Evet, sonunda viteste bağırdığını da duyduk. Bu da mutlu bir haber. Arkadaşlar istediğiniz modları yazın. Zaten istediğiniz modları yapıyorum. Yani sadece bu mod kafama göre yaptığım bir mod. Bir de geçen yaptığım üç yüz üç. Onun dışındaki modların hepsi yorumlarda istenilen, beklenen, YouTube'da az olan ya da çekilip beğenilmeyen ya da tekrar görülmek istenen, gerçeğini beğenip de oyunda bu mod olmalı diyenler için. Çok uzattım ya. Retarder var mı diye baktım da retarder yok. Allah Allah. Fransızlar da dengesiz ya. Allah vurursa vursun, sıkıntı yok. Öyle de almayacaktım. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyse geldik. Saatler sekiz. Hatta sekiz çeyrek geçiyor. Tahminim, ee, saat dokuzda oradayız. Hızlı geldik. Seri bir kamyon yani, gidince iyi. Kalkana kadar yani bir yarışa girsen kalkışta kesin kaybedersin. Şuradan dalacağız. Evet, buradan da sola. Araba var mı? Hadi yürü. Ne duruyorsun? Yolun ortasına durmuş, nereye gitsem diyor. Koskoca kamyon geliyor diyecektim. Lafımı geri aldım. Doblo tarzı kamyon geliyor. Arkadaşlar efsanevi kamyonlarımız var. Ford Cargo, Mercedes Axor, Actros, e, Scania kırk ayak. İşte aklınıza ne gelirse. MAN otuz iki iki yüz yetmiş, eski Ford. Yani efsane modlar var. Onları da kesinlikle izleyin kamyon severler. Yollar çok ilginç ya. Tam drift yolları.
Kamyon küçük olduğu için rahat rahat giriyoruz. Ama şunu geçecek kadar da gücüm var arkadaşlar. Bu arada adam hakikaten hızlıymış. Belki geçeriz. Dönseydi bir yarışırdık. Evet arkadaşlar, biz bu arada geldik. Şu çimento karma olayını bir durduralım. Bu sefer de çorba gibi olacak yoksa. Bu arada yollar güzelmiş arkadaşlar. Yeni sürümün yolları çok iyi. O az önceki pembelik neden oldu onu çok merak ediyorum. Eğer sizde de varsa yazın arkadaşlar, hani haritadan dolayı mı onu öğrenelim. İlginç gerçekten. Evet, biraz yavaşlayalım artık, inşaata geldik. Bizim burada bir ustabaşı vardı, ona bir soralım nereye yanaşacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz. Gerçi yollar dümdüz gidiyor. Şöyle bir girelim bakalım içeri doğru. Evet, biraz da dıştan sürelim arkadaşlar. Şöyle kamyonu görelim bir dıştan dıştan. Böyle ilginç bir kamyon arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Biliyorsunuz bizim kanalda her türlü araç var maşallah. Öyle bir durum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın, yorum yapın. Beğenmediyseniz de yorum yapın. Beğenmeyenler dislike atsın. Beğenenler like atsın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu, artık yükümüzü yıkacağız. Yetkili birini bulursak terk edilmiş inşaat alanında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, şuraya yanaşacağız.